Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Fransız dergiden Türkiye'ye özel dosya. Tüm yönleriyle genişleme. Fransa'da bir dergi, Başarı Hikayesi 3. Perde başlıklı Türkiye özel dosyası yayımladı. Dosyada Türkiye'nin kıtadaki yumuşak gücü, savunma sanayi ve ticari işbirlikleri incelendi. Derginin Aralık 2021 sayısında 13 sayfalık Türkiye'ye özel dosya yayımlandı. Dergideki yazının ilk sayfasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kasım 2021'de Togo'ya yaptığı ziyarette Togo, Burkina Faso ve Liberya Cumhurbaşkanları ile sohbet esnasında çekilmiş fotoğraflar yer aldı. Dosyanın ilk haberinde başarı hikayesinin temelinin pragmatist Türk politikasının bulunduğu ve Türkiye'nin kıtada artan büyükelçilik sayısı ve Türk Hava Yolları'nın kıtada 60 ülkeye sefer yaptığı hatırlatıldı. Haberde Türkiye'nin yumuşak gücüyle de kıtada adından söz ettireceğine dikkat çekerek Yunus Emre Enstitüsü'nün Afrika'da 8 merkezinin bulunduğu, maarif okullarının da 17.500 öğrenciye eğitim verdiği vurgulandı. Muhteşem Yüzyıl ve Teşkilat başta olmak üzere Türk dizilerinin de kıtada çok izlendiği belirtildi. Türkiye, Afrika boynuzundan kıtanın batısına doğru ilerliyor ifadesinin kullanıldığı haberde Türkiye'nin Batı Afrika ülkeleriyle ilişkileri değerlendirildi. Tüm yönleriyle genişleme başlıklı bir diğer haberde ise İstanbul'da Ekim 2021'de düzenlenen Türkiye-Afrika 3. Ekonomi ve İş Forumu'ndan detaylar paylaşıldı.